Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 17 Şubat 2023. Bu videoda sadece Borsa İstanbul ve hisselere değineceğim. Yabancı hisseler, Bitcoin, gümüş ve altın için ayrı video çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde dün 5300 seviyelerine kadar gittik ve o seviyelerden satış yedi. Yani bu tepki yükselişi diyebiliriz şu an. O yüzden burada 5000 ve 5100'ün üstünde fiyatlanmamız gerekiyor. 4790 seviyesinin altında da kapanışlar gelmemesi gerekiyor ki tekrardan yukarı yönlü hareket edebilsin. O yüzden hala şu an yukarı yönlü gidecek diyebilmemiz için uygun şartlar oluşmadı. 5100-5300 seviyelerinin üstünde kapanış gerçekleştiremedik. Hatta sert bir şekilde aşağı yönlü hareketler geldi. O yüzden bence hala tehlike devam ediyor. Belli seviyelerin üstüne atmadan aşağı yönlü hareketin devam etme potansiyeli var. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor bist 100 tarafında. Şöyle bankacılığa gelelim. Bankacılıkta Xbank 4055 seviyesinin üstünde kapanış gerçekleştiriyor ama bu seviyenin üstünde kalıcılık sağlaması gerekiyor ve yukarı yöneldiğini görmemiz gerekiyor. Burada da aynı tehlike devam ediyor. 4055 aşağı yönlü kırılabilir. O yüzden bu seviyenin üstünde fiyatlanmaya devam etmemiz gerekiyor. Burada da 4000 şöyle bakacak olursak 4383 seviyelerinden satışını yemiş ve 4055'lere kadar geri çekilmesini yaşıyor. O yüzden bu seviye önemli bizim için. Düşüşte de yükselişte de bu seviyeyi takip etmemiz gerekiyor. Akbank'a gelelim. Akbank'ta da 16-14 seviyesinin üstünde tutunamadık ve onun aşağısında şu an hareket ediyor. Bakalım kapanış nasıl gelecek. Dün de kapanış da 16-10 seviyelerinde gelmiş. O yüzden burada da olumlu bir görüntü yok. Tehlike devam ediyor. Bu seviyelerin üstüne atmadığımız sürece aşağı yönlü hareket devam edebilir. Garantide de aynı 24-28 seviyesinin üstünde tutunamadık. Hepsi satışını yedi. İş Bankası 10.97'nin üstünde kapatmayı başaracak mı bugün, ona bakmamız gerekiyor. Bu seviyenin üstünde fiyatlanmaya devam ederse 12.30'lara bir hareket olabilir İş Bankası'nda. Yapı Kredi'ye gelelim. Yapı Kredi'de kutucuğun üstünde fiyatlanmaya devam ediyor ama şöyle 9.73 seviyelerinden satışını yiyor. O yüzden tehlike bence hepsinde devam ediyor. Biraz dikkatli olmamız gereken seviyelerdeyiz diye düşünüyorum. Demir Çelik'e gelelim. Demir Çelik Cemas 1.69 seviyesinin üstünde tutunuyor. Yukarı 1.98'lerin kırılması gerekiyor. Bu seviyeler kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareket bekleyemeyiz. O yüzden 1.98 seviyesi Cemas'ta önemli. Cemtaş'a gelelim. Cemtaş'ta da 47.96 bu seviyenin üstünde tutunamadık ve aşağı yönlü altına yine sarkma geldi. Bu seviyenin üstünde fiyatlanmamız bizim için önemli. 53.22 seviyesini kırdığı zaman tekrardan yukarı yönlü hareketler düşünebiliriz. Kocaer'e gelelim. Kocaer'de de 18.08 seviyesinin üstünde fiyatlanma gelmesi gerekiyor. 19.65 seviyesinin üstüne attığı zaman tekrar yukarı yönlü hareketler gelecektir diye düşünüyorum. Tabii kalıcılık sağlarsa bu seviyelerde aşağı yönlü hareketin devam edeceğini gösteriyor. Kardemir'de güzel bir durum var. Kardemir'de 19.94 seviyesi şöyle bakacak olursak 4-5 defa denenmiş ve bu seviyenin üstüne atıyoruz. Bu seviyenin üstüne tutunmaya devam ederse 22.81 seviyeleri hedef olacaktır. Eğer bu seviyelerde tutunursa ben Kardemir'in yukarı yönlü daha çok gitme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. O seviyeleri de çizeceğim. Eğer bugün ve haftaya bu seviyelerin üstünde kalmaya devam ederse yeni hedeflerimizi çizeceğiz. Ama öncelikle bunun kalıcı olup olmadığını görmemiz gerekiyor Kardemir'de. Ereğli'ye gelelim. Ereğli'de de bir buradaki yatay süreçten bahsetmiştik zaten. Burada 44.04 seviyesinin üstünde gün kapanışı gelmesi gerekiyor. Eğer 44.04'ün üstünde kapanışlar gelirse 47 ve 54 seviyeleri bizim için hedef olacaktır. Ereğli zaten çok uzun süredir bahsetmiştim. Ucuz kaldı, bu yatay bantta hareket ediyor. O yüzden bu hareketler daha da hızlı olabilir. 54 seviyeleri hedef olabilir bizim için Ereğli'de. Erbos'a geçelim. Erbos'ta da 122.6 seviyesinden tepkisini alıyor. Bu seviye aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor. Eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa aşağıda 110 seviyesine kadar geri çekilme yaşayacaktır. Yukarı yönlü 140 seviyelerine hareket gelmesi gerekiyor. Dün o seviyelerin üstüne atıp satış yedi. Bu seviyelerin üstüne tutulması gerekiyor. İzmir Demirçelik'e gelelim. İzmir Demirçelik şuradaki seviyelerin de üstüne atabilirse şöyle 5.81, evet. Burada 3 kere test etmiş neredeyse. Bu seviyelerin üstünde kapanış gelirse İzmir Demirçelik'te yoluna devam edecektir. Ve 7.22 seviyelerine kadar gitme potansiyeli var. İzmir Demirçelik güzel gözüküyor. 6.23 seviyeleri ilk hedef olacak eğer bu seviyelerin üstünde fiyatlanırsa. Ardından 7.22'lere de gideceğini düşünüyorum ben. İskenderun Demirçelik'e gelelim. İskenderun Demirçelik'te de 33.28 seviyesinin üstüne atmaya çalışıyor. Eğer bu seviyenin üstüne fiyatlanırsak kutucuğa bir hareket olacaktır. Önemli olan kutucuk zaten. Kutucuk kırılırsa yukarı yönlü 38.84 seviyeleri bizim için hedef olacaktır. Tuğçelik'e gelelim. Tuğçelik 28.30'un üstünde tutulması gerekiyor. Burada aşağılara sarkma gelmiş. Eğer 28.30 seviyeleri tutunamazsa aşağı yönlü 22-23 seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. O yüzden 28.30 seviyeleri Tuğçelik'te bizim için önemli seviyeler. Bu alanı korumamız gerekiyor. Şu şekilde bu alan aşağı yönlü kırılırsa aşağı yönlü hareket devam edecek demektir. Tuğçelik'te önemli seviyeler bu kutucuk, bu kutucuğun altına sarkmalar gelmemesi gerekiyor. BMS Çelik'e geçelim. BMS Çelik'te de 12-14 seviyelerinden bir yükseliş başlıyor. Şöyle bakacak olursak %54, %55'e varan bir yükseliş var. Burada geri çekilmelerde şu seviyeler takip edilebilir. 16-36 seviyeleri Bizim için önemli seviyeler. Buralara kadar bir geri çekilme olabilir. Onun ardından 19.48 seviyeleri hedef olacaktır. Ama şu an itibariyle güzel bir yükseliş var. O yüzden biraz temkinli, dikkatli olmamız gerekiyor. 16.36 seviyelerini takip etmemiz gerekiyor. BMS Çelik'te de durumlar bu şekilde. Genel itibariyle bugün bahsedeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.